Arama motoru reklamcılığında S E M dönüşüm oranı nasıl artırılır? Arama motoru reklamcılığında S E M dönüşüm oranını artırmak için birkaç strateji bulunmaktadır. İşte dönüşüm oranını artırmak için bazı öneriler. Anahtar kelimeleri iyileştirme. Reklam kampanyanızdaki anahtar kelimeleri sürekli olarak gözden geçirin ve performansı düşük olanları filtreleyerek yeni anahtar kelimeler ekleyin. Daha spesifik ve hedeflenmiş anahtar kelimeler seçmek, dönüşüm oranını artırabilir. Hedefleme ayarlarını optimize etme. Reklamlarınızı daha spesifik bir hedef kitlesiyle buluşturmak için coğrafi konum, cinsiyet, yaş aralığı gibi hedefleme ayarlarını düzenleyin. Bu, reklamlarınızın daha ilgili bir kitleye ulaşmasına yardımcı olabilir. Landing sayfası optimizasyonu. Reklamlarınıza tıklayan kullanıcıları doğru bir şekilde yönlendirmek için landing sayfanızı optimize edin. Sayfa hızını artırın, net ve çekici bir çağrı C T A kullanın ve kullanıcıları dönüşüm aşamasına yönlendirecek bilgiler sunun. Reklam metni iyileştirmeleri. Reklam metinlerinizi düzenli olarak gözden geçirin ve daha çekici, ilgi çekici ve eyleme yönlendiren ifadeler ekleyerek kullanıcıların dikkatini çekin. A B testleri yapma, farklı reklam başlıkları, açıklamalar veya çağrı kullanarak A B testleri yapın. Hangi varyasyonun daha iyi performans gösterdiğini izleyerek reklamlarınızı sürekli olarak optimize edin. Reklam bütçesi ve teklif ayarları, bütçenizi etkili bir şekilde yönetin ve teklif ayarlarınızı optimize edin. Dönüşüm oranını artırmak için doğru teklifleri belirlemek önemlidir. Düzenli izleme ve analiz, kampanyanızın performansını düzenli olarak izleyin. Hangi stratejilerin işe yaradığını belirlemek için analiz araçlarını kullanın ve gerektiğinde ayarlamalar yapın. Unutmayın ki her kampanya farklıdır. Bu nedenle yukarıdaki stratejileri kendi ihtiyaçlarınıza uygun şekilde uyarlayabilirsiniz.